Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Tekasür suresinin faziletlerinden bahsedeceğim ve sonrasında da Tekasür suresinin seslendirmesine geçeceğim. Hem Arapça hem Türkçe. Öncelikle Tekasür suresinin faziletleriyle ilgili sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kere ashabına, "Sizin her biriniz her gün 1000 ayet okuyamaz mı?" buyurmuştur. Sahabiler, "Buna kimin gücü yeter ya Resulallah?" dediklerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: "Sizin biriniz Tekasür suresini okumaya kadir değil midir?" buyurmuştur. Kaynak Hakim, Müstedrek. Evet arkadaşlar, şimdi Tekasür suresinin seslendirmesine geçiyoruz. Seslendirmeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Şimdi Tekasür suresinin Arapçası ve Türkçe meali sizlerle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sadakallahul azim. Rahmân ve Rahîm olan Allah'ın adıyla. O çokluk kuruntusu sizleri oyaladı. Ta kabirlere kadar gidip ziyaret edişinize kadar. Öyle değil, ileride bileceksiniz. Sonra yine öyle değil, ileride bileceksiniz. Öyle değil, kesin olarak bilseniz, andolsun ki cehennemi mutlaka göreceksiniz. Sonra yine andolsun ki onu yakın gözüyle göreceksiniz. Sonra andolsun ki o gün her nimetten sorgulanacaksınız.
Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Tekasür suresinin faziletlerinden bahsedeceğim ve sonrasında da Tekasür suresinin seslendirmesine geçeceğim. Hem Arapça hem Türkçe. Öncelikle Tekasür suresinin faziletleriyle ilgili sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kere ashabına, "Sizin her biriniz her gün 1000 ayet okuyamaz mı?" buyurmuştur. Sahabiler, "Buna kimin gücü yeter ya Resulallah?" dediklerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: "Sizin biriniz Tekasür suresini okumaya kadir değil midir?" buyurmuştur. Kaynak Hakim, Müstedrek. Evet arkadaşlar, şimdi Tekasür suresinin seslendirmesine geçiyoruz. Seslendirmeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Şimdi Tekasür suresinin Arapçası ve Türkçe meali sizlerle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sadakallahul azim. Rahmân ve Rahîm olan Allah'ın adıyla. O çokluk kuruntusu sizleri oyaladı. Ta kabirlere kadar gidip ziyaret edişinize kadar. Öyle değil, ileride bileceksiniz. Sonra yine öyle değil, ileride bileceksiniz. Öyle değil, kesin olarak bilseniz, andolsun ki cehennemi mutlaka göreceksiniz. Sonra yine andolsun ki onu yakın gözüyle göreceksiniz. Sonra andolsun ki o gün her nimetten sorgulanacaksınız.
Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Tekasür suresinin faziletlerinden bahsedeceğim ve sonrasında da Tekasür suresinin seslendirmesine geçeceğim. Hem Arapça hem Türkçe. Öncelikle Tekasür suresinin faziletleriyle ilgili sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kere ashabına, "Sizin her biriniz her gün 1000 ayet okuyamaz mı?" buyurmuştur. Sahabiler, "Buna kimin gücü yeter ya Resulallah?" dediklerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: "Sizin biriniz Tekasür suresini okumaya kadir değil midir?" buyurmuştur. Kaynak Hakim, Müstedrek. Evet arkadaşlar, şimdi Tekasür suresinin seslendirmesine geçiyoruz. Seslendirmeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Şimdi Tekasür suresinin Arapçası ve Türkçe meali sizlerle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sadakallahul azim. Rahmân ve Rahîm olan Allah'ın adıyla. O çokluk kuruntusu sizleri oyaladı. Ta kabirlere kadar gidip ziyaret edişinize kadar. Öyle değil, ileride bileceksiniz. Sonra yine öyle değil, ileride bileceksiniz. Öyle değil, kesin olarak bilseniz, andolsun ki cehennemi mutlaka göreceksiniz. Sonra yine andolsun ki onu yakın gözüyle göreceksiniz. Sonra andolsun ki o gün her nimetten sorgulanacaksınız.
Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Tekasür suresinin faziletlerinden bahsedeceğim ve sonrasında da Tekasür suresinin seslendirmesine geçeceğim. Hem Arapça hem Türkçe. Öncelikle Tekasür suresinin faziletleriyle ilgili sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kere ashabına, "Sizin her biriniz her gün 1000 ayet okuyamaz mı?" buyurmuştur. Sahabiler, "Buna kimin gücü yeter ya Resulallah?" dediklerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: "Sizin biriniz Tekasür suresini okumaya kadir değil midir?" buyurmuştur. Kaynak Hakim, Müstedrek. Evet arkadaşlar, şimdi Tekasür suresinin seslendirmesine geçiyoruz. Seslendirmeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Şimdi Tekasür suresinin Arapçası ve Türkçe meali sizlerle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sadakallahul azim. Rahmân ve Rahîm olan Allah'ın adıyla. O çokluk kuruntusu sizleri oyaladı. Ta kabirlere kadar gidip ziyaret edişinize kadar. Öyle değil, ileride bileceksiniz. Sonra yine öyle değil, ileride bileceksiniz. Öyle değil, kesin olarak bilseniz, andolsun ki cehennemi mutlaka göreceksiniz. Sonra yine andolsun ki onu yakın gözüyle göreceksiniz. Sonra andolsun ki o gün her nimetten sorgulanacaksınız.
Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Tekasür suresinin faziletlerinden bahsedeceğim ve sonrasında da Tekasür suresinin seslendirmesine geçeceğim. Hem Arapça hem Türkçe. Öncelikle Tekasür suresinin faziletleriyle ilgili sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kere ashabına, "Sizin her biriniz her gün 1000 ayet okuyamaz mı?" buyurmuştur. Sahabiler, "Buna kimin gücü yeter ya Resulallah?" dediklerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: "Sizin biriniz Tekasür suresini okumaya kadir değil midir?" buyurmuştur. Kaynak Hakim, Müstedrek. Evet arkadaşlar, şimdi Tekasür suresinin seslendirmesine geçiyoruz. Seslendirmeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Şimdi Tekasür suresinin Arapçası ve Türkçe meali sizlerle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sadakallahul azim. Rahmân ve Rahîm olan Allah'ın adıyla. O çokluk kuruntusu sizleri oyaladı. Ta kabirlere kadar gidip ziyaret edişinize kadar. Öyle değil, ileride bileceksiniz. Sonra yine öyle değil, ileride bileceksiniz. Öyle değil, kesin olarak bilseniz, andolsun ki cehennemi mutlaka göreceksiniz. Sonra yine andolsun ki onu yakın gözüyle göreceksiniz. Sonra andolsun ki o gün her nimetten sorgulanacaksınız.
Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Tekasür suresinin faziletlerinden bahsedeceğim ve sonrasında da Tekasür suresinin seslendirmesine geçeceğim. Hem Arapça hem Türkçe. Öncelikle Tekasür suresinin faziletleriyle ilgili sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kere ashabına, "Sizin her biriniz her gün 1000 ayet okuyamaz mı?" buyurmuştur. Sahabiler, "Buna kimin gücü yeter ya Resulallah?" dediklerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: "Sizin biriniz Tekasür suresini okumaya kadir değil midir?" buyurmuştur. Kaynak Hakim, Müstedrek. Evet arkadaşlar, şimdi Tekasür suresinin seslendirmesine geçiyoruz. Seslendirmeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Şimdi Tekasür suresinin Arapçası ve Türkçe meali sizlerle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sadakallahul azim. Rahmân ve Rahîm olan Allah'ın adıyla. O çokluk kuruntusu sizleri oyaladı. Ta kabirlere kadar gidip ziyaret edişinize kadar. Öyle değil, ileride bileceksiniz. Sonra yine öyle değil, ileride bileceksiniz. Öyle değil, kesin olarak bilseniz, andolsun ki cehennemi mutlaka göreceksiniz. Sonra yine andolsun ki onu yakın gözüyle göreceksiniz. Sonra andolsun ki o gün her nimetten sorgulanacaksınız.
Büyük olan Allah doğru söyledi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Tekasür suresinin faziletlerinden bahsedeceğim ve sonrasında da Tekasür suresinin seslendirmesine geçeceğim. Hem Arapça hem Türkçe. Öncelikle Tekasür suresinin faziletleriyle ilgili sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kere ashabına, "Sizin her biriniz her gün 1000 ayet okuyamaz mı?" buyurmuştur. Sahabiler, "Buna kimin gücü yeter ya Resulallah?" dediklerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: "Sizin biriniz Tekasür suresini okumaya kadir değil midir?" buyurmuştur. Kaynak Hakim, Müstedrek. Evet arkadaşlar, şimdi Tekasür suresinin seslendirmesine geçiyoruz. Seslendirmeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Şimdi Tekasür suresinin Arapçası ve Türkçe meali sizlerle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sadakallahul azim. Rahmân ve Rahîm olan Allah'ın adıyla. O çokluk kuruntusu sizleri oyaladı. Ta kabirlere kadar gidip ziyaret edişinize kadar. Öyle değil, ileride bileceksiniz. Sonra yine öyle değil, ileride bileceksiniz. Öyle değil, kesin olarak bilseniz, andolsun ki cehennemi mutlaka göreceksiniz. Sonra yine andolsun ki onu yakın gözüyle göreceksiniz. Sonra andolsun ki o gün her nimetten sorgulanacaksınız.
Büyük olan Allah doğru söyledi.